Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah elbette ki eksiklikten uzaktır. Şu ayı, güneşi, yıldızları, bütün her şeyi yaratan ve nizamını belirleyendir. İnsanların içinde geziyoruz. Ortak alanda ortak yolu tutmaktan Allah'ın emrettiğinin dışına çıkmadığı sürece ortak alanda ortak e, şey uyalım e, kararlara, bozgunculuk yapmayalım. İnsanlar da e, iç, iç, iç tarafına girdiğin zaman başka şeyler var, doğru, ama e, yüzeysel baktığın zaman da başkasının genel olarak toplum kuralları e, ne bozmak e, bu şeydir. Yani Allah'ın emrettiğini şeyler, emrettiğinin dışına bir yol tutuyorlar. O zaman sen karşı geleceksin, uymayacaksın. Ama Allah'ın e, emrinin dışına çıkan unsur olmadığı sürece işte toplum bir karar alıyor. Ona ortak uymak e, gereklidir. Bu asıl o zaman uymadığında asıl o zaman beyinsiz bir fitneci olursun. Çünkü genel itibariyle e, şeyler, saygısızlık e, güzel bir şey değil. Allah birbirine iyi davranmayı, birbirine e, birbirine özellikle tanımayan insanlar trafikte e, yayaya bilmem e, saygılı olması gerekiyor. Birbirine saygılı, motor sürenlere saygılı, yani sanki onlar insan değilmiş gibi kışkırtmak, işte birine yanında korkabileceğini düşünüp e, yani ben örneği vereyim, bunun üzerinde gidin. Yani bir adamı sen arkası dönük ya da dalgın korna çalacaksın, o ürperecek. O adamı sen şey yapsan, onu bildiğin halde yaparsan sen zalim olursun. Yani gerçekten çirkin bir şey yapmış olursun. Ahlaksızlık bu. E, yani bu örnek üzerinden e, bakalım konuyu derinlemesine inceleyelim. Allah e, işleri bozanla tamir edeni bilir ve ona göre herkese layığını verir. Kim dürüst olursa Allah ona rahmetinden arttırması onun müjdelerindendir. Hamdolsun bize bir Resul gönderdi. Bize hamdolsun bir nur ihsan etmekte. Hamdolsun bize yolumuzu aydınlatmakta. Şu güneşin dünyayı e, aydınlattığı gibi bize bir nur ihsan edip bize bilmediğimizi konuşmakla oraya geçecektik. Buradan devam edelim dedik. Evet, her şeyi ilmiyle kuşatan alemlerin Rabbi Allah Resulünü apaçık hakla hidayet üzere gönderdi ki İman edenlere, dürüstlere şifa olacak yolu, rahmet olacak, kurtuluşa çıkacak yolu e, açık seçik öğretsin. Bunun değerini bilelim ki esas kendi değerimizi bilmiş oluruz. Allah'tan gelenin değerini bilmek, kendi değerini bilmektir. Alemlerin Rabbi Allah zaten hiçbir şeye muhtaç değildir. Muhtaç olan insandır. Ee, bu hasep ile şunu da bilelim Allah'ın izniyle, yani ince, yani canının istediği yol ile e, hakikat yolu arasında çok çok ince bir çizgi vardır. Bunu burada nice insanlar e, çukura yuvarlanır adeta. Sebebi e, canının istediğiyle hak e, uymadığında canının istediğini tutmak ve canının istediğini tevillerle sanki hakmış gibi bir e, kılıf e, hazırlamak. Bu